Bugün en sevdiğim 5 çocuk kitabını konuşacağız. Arya ile birlikte en keyif aldığımız aktivite birlikte kitap okumak. Doğduğu günden beri ona sürekli bir şeyler okuyorum. Kitap olabilir, çocuk kitabı olabilir, kendi kitaplarım olabilir, dergi, gazete veya bulduğum üzerinde herhangi bir şey yazmış herhangi bir şey olabilir. Belki bundan, belki de Arya'nın içinden geldiğinden dolayı bilmiyorum, kitaplara karşı ayrı bir tutkusu var. Evde sürekli oku diye dolaşıyor. <laughs> İşte bu yüzden uzun bir aradan sonra çektiğim ilk videom tabii ki de kitaplar hakkında olmalıydı. Arya şu an tam 20 aylık ve bugün söyleyeceğim kitaplar son 3 ayın en favori kitapları. Belki 3 ayda bir videoyu tekrar tekrar güncelleriz. Çünkü sürekli kitap alıyoruz ve Arya'nın sevdiği kitaplar her ay, 2 ayda, 3 ayda bir değişiyor. Arya ile okumaktan keyif aldığımız ilk kitap Hortumuma Çörek Kaçtı. Kitabımızda bir fil var. Bu fil ormanda arkadaşlarıyla yaşıyor. Ormanda da akşam bir konser olacak ve bu konserde fil de hortumunu öttürecek. Ama heyecandan hortumuna çörek kaçıyor. Acaba arkadaşları sayesinde bu çöreği çıkartabilecekler mi? Yoksa fil akşam konserde olmayacak mı? Kitap tam olarak bunu anlatıyor. Çizimleri çok güzel, çok keyifli. İçerisinde öfke kontrolü, problem çözme, arkadaşlık, yardımlaşma gibi birçok kavram bulunduruyor. Ve çizimleri gerçekten çok keyifli. Çocuğunuza kitabı okurken çizimlerden yola çıkarak o sesleri ayarlayabiliyor ve dikkati üzerinize çekebiliyorsunuz. Bak, fil hortumuyla su sıçrattı ve bütün ormandaki arkadaşları ıslandı. Kimler ıslandı? Kaplan ıslandı, maymun ıslandı, hipopotam bile ıslandı gibi çizimler çok güzel olduğu için hikayeyi tekrar yönlendirebiliyorsunuz. Bu bizim en sevdiğimiz şu an favori kitabımız. İkinci kitabımız Şu Yaramaz Tavşanlar. Kitabımızın kahramanı bir ayı. Tontik, tatlı, kocaman, bazen aksi bakan bir ayı. Bu ayının en sevdiği şey ve hayat felsefesi yalnız olmak. İşte odunları yalnız kırmayı seviyor, çayı yalnız içmeyi seviyor. Yalnızlığı çok seviyor. Onun sevdiği hayat bu. Derken birden bir tavşan ailesi karşı evine taşınıyor, karşı apartmana taşınıyor. Ve bu tavşan ailesi de yardımlaşmayı seviyor. Beraber pasta yapmayı seviyor, beraber odun kırmayı seviyor, kitap değiş tokuş yapmayı seviyor. Fakat ayı bunları sevmiyor. Çünkü yalnızlığı seviyor. Derken bir gün ayı bunlara bağırıyor. Tavşanlar da üzülerek gidiyor. Fakat bir adım daha atıyor tavşanlar ve ona böyle bir sepet hazırlıyorlar. Bu sepette de işte yapamadıkları pastalar, kesemediği odunlar var. Derken ayı bir gece uyuyamıyor. Ve aslında istediği hayatın yalnız olmak değil, dostlarıyla paylaştığı, arkadaşlarıyla paylaştığı bir hayat olduğunu fark ediyor. Duygulandım.
Kitap diyor ki yalnızlık da güzeldir. Her şeyi tek başımıza da yaparız ama bazen birlikte olmak, arkadaş olmak, birileriyle bir şey olmak hayatı daha güzel kılar. Nazım Hikmet'in de dediği gibi ben sensiz de yaşarım ama seninle bir başka yaşarım diyor ayıcık kardeşimiz. Güzel bir kitap. <laughs> Üçüncü favori kitabımız Büyük Bir Ayı ile Küçük Bir Çocuk. Ya bunun da çizimlerine bayılıyorum. Gene ayılarla ilgili bir kitap. Arya ayıları seviyor. O yüzden ayılarla olan kitapları daha da bir çok seviyor. Burada küçük bir kız ve kocaman bir ayı karşılaşıyor ve beraber ormanda bir şeyler, aktiviteler yapmaya başlıyorlar. Keşfediyorlar. Kız çok mutlu fakat ayı hep somurtuyor. Hep üzgün, kız mutlu, ayı mutsuz. Sonra artık kız ayının derdini anlıyor. Ayıya bir kıymık batmış. Kız hemen o kıymığı çıkartıyor ve ayıyla en iyi arkadaş oluyorlar ve çok güzel eğlenmeye devam ediyorlar. Bundaki çizimler de çok eğlenceli. Bir de ben bunu seslendirirken ayının sesini kalın, kızın sesini çok ince yapıyorum. Ve o yüzden de çok güzel dikkat çekiyor. Dördüncü kitap Süper Patates. <laughs> Zombi sebzecikler. Biz Süper Patates'in tiyatrosuna gitmiştik. Ondan sonra Arya'nın hayatında Süper Patates çok güzel bir yer edindi. O yüzden kitabı da çok severek okuyoruz. Süper Patates bir seri aslında. Bir sürü farklı kitabı var bu serinin. Şöyle arkasına da koymuşlar. İşte koş sebzecik koş, sebzecikler takımı, belalı balon gibi. Burada bir de kaçak bezelyemiz var. Kaçak bezelye hep süper patatesin sınırlarını zorluyor. Süper patates de diğer sebzecikleri kurtarıyor. Sanırım diğer kitaplarda da olay örgüsü böyle. Birkaçını kitapçıda karıştırdım, öyle anladım. Bu kitapta da zombi sebzecikler var ve süpermarketin içindeki işte havuç, tavşan, domates çok korkuyor ve korktuğu için de süper patates onlara yardım ediyor. Bir araya video koyacağım. Arya bu kitabı nasıl okuduğuma dair. Hepsini ayrı ayrı seslendirerek, ayrı ayrı karakterlere sokarak okuyorum. Şimdi bu kitap şöyle kolay okunabiliyor. İşte havuç, patates, ananas, portakal, patlıcan, evinizde, mutfağınızda olan sebzeleri alıp onları konuşturarak bu kitabı okuyabiliyorsunuz. Bunun çizimleri de tatlı. Böyle içerisinde kaçak bezelyeler, süper patatesler var.
Domatesin dişleri takır diyordu. Tir tir tir. Korktunuz böyle.
Havuç. Neden korktun havuç? Ve favori son kitabımız Tavşan Canı ile Fare Su Bak ve Söyle kitabı. Bunu biliyorsunuz bu seriyi. Tavşan Canı ile Fare Su serisi. Bu bize bir arkadaşımdan hediye gelmişti Arya'ya ve bu bizim çantamız, hep çantamızda yani bu bizim dışarı kitabımız. Sürekli çantamızda, evde çıkartmıyorum ama dışarıda sürekli oynuyoruz. Bu aslında bir arabul kitabı. Bak ve Söyle. Bence başlangıç için çok güzel bir kitap.
Zaten Allah <laughs> o kadar çok okumuşuz ki artık hırpalanmış kitap. Hikaye akışı da çok güzel. Tavşancan ve Fare Su beraber evde gidiyorlar, oyun oynuyorlar. Dışarıda yağmur yağıyor, dışarıda bir şeyler yapıyorlar. Karda kayıyorlar, oyun hamurundan şekiller yapıyorlar. Ve hikaye olgusu da var. Giderken de aynı zamanda okurken aşağıdaki resimleri de metin içerisinde, görsel içerisinde bulmaya çalışıyorsunuz. Son 3 ayın favorileri bu şekilde 5 tane kitap saydım size. Sizin sevdiğiniz kitapları da yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer bizim okumadığımız varsa alıp Arya'yı okumak çok isterim. Bu kitapların olduğu ve Arya'nın tüm kitaplarının olduğu linkleri de ben aşağıya bırakacağım. Hani oradan da bakabilirsiniz. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip edebilir. Herhangi bir sorunuz olduğunda DM üzerinden bana yazabilirsiniz. Müsait olduğum her an oradaki sorulara da dönmeye çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.